Selam arkadaşlar. Bugün Atomcraft'ta düellolar atacağım. Arkadaşlar açık alan videosu çekemiyoruz. Çünkü setler hep kırık. O yüzden setleri replediğimde tekrar açık alan videoları gelecek. Arkadaşlar bir de açık alan videosu çektiğimde video çok donuyor son oyuncuda. Zaten burada bile donuyorken yani bunu zor zor atıyorum. O yüzden yani açık alan zor geliyor. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben şimdi Atomcraft'ta biraz rastgele düel gireyim arkadaşlar. Ne gireyim isterseniz. Burada da yüksek paralı varsa girelim ya. Ay, ha, tamam, yüksek paralı girdik. Tamam, bu da arkadaşlar CSCraft'a benziyor zaten. Yani bir atomda atalım, bir CSCraft'ta atalım dedim. Şimdi CSCraft'a atacağız. Hadi bakalım. Bu da son oyuncuya benziyor. Aha bulduk. Oy, titan seti lan. Yedek diye set var. Şöyle enç menç. Aa, bir tane hız vermedi. Şöyle içelim iksirlerimizi. Ne oldu lan? Abi çok bug'lı ya bu. Şöyle daldık. Yani bug'lı derken yani arkadaşlar bir anda şey oldu da iksir kayboldu ya. Ondan dedim. Bu arada bu yemiş galiba arkadaşlar. Pot basmıyor bak gördüğünüz gibi. Nerede lan? Oğlum kendi ağıma düşürecek beni ya. Niye kaçıyor ki şu an? Amaç. Amacın ne ya? Hadi ya. Gel kapışalım erkek gibi. Hah. Arkadaşlar adamın değişik bir stili var. Anlamadım, çözemiyorum. Adı YGMZ. Adamın adı da değişik ki. Reis sen nasıl oyuncusun ya? Çok garibime gittim bu arada. Video izliyorsan selam da çok garip oynuyorsun. Ya diyeceğim full A spamlayanlardan değil. Bak şu an biraz A spamlanıyor da. Garip bir stili var. Durdup yani duru kaçıyor bir anda. Nedensiz yere. Anlamadım. Hadi bakalım. Hatta video yazayım mı? Video kanal Yunus Emre SYGL. Şimdi atacağım. İzlersin. Şöyle yazalım, belki görmüştür, izler. Reis. Enç yemedi. Su kullanmayı bilmiyor galiba arkadaşımız. Kanka çok güzel oturdum biliyor musun? Çok güzel de çıktın yani. Bu arada ölüyordum. İlk kalple kurtulduk. Arkadaşlar bu arada loncama gelmeyi unutmayın. Loncam Yunus Emre YT. Herkese bekle. Ananı satayım. Suyu kapattı köpek. Tamam, Ender Pearl'ü attık Allah'tan. Da Ender Pearl nereye gitti?
Reis Ender Pearl hadi be. İki tane Ender Pearl attım. Beni görmeden şu suyu almam lazım. Okey. Let's go. Kanka neredesin? Kanka buradayım. Gel kanka. Of fakes. Gel buraya. Güzel oturdu. Harika vuruyoruz bence. Mükemmel vurmuyor muyum? Eğim alamadım anasını satayım ya. Reis sen çok garip bir oyun tarzın var. Seni ben çözemiyorum. Arkadaşlar birazdan potlarım bitecek ki onu da bitecek diye düşünüyorum. Çünkü o da enç yemedi. Şöyle hız güç dalarken biraz vurdum. Gayet iyi bir şekilde. Bence öldü şu an. Aynen öldü. İsterseniz bir el daha atalım. Uzun olsun biraz video. Şöyle bir el daha atarız arkadaşlar. Bunda da yüksek paralı mı atsam? Hadi bunda normal atalım bir tane de. Hadi bir tane gönder bizi normale ya. Arkadaşlar bu arada cidden loncama gelmeyi unutmayın. Loncam Yunus Emre YT. Siz oyundan yazın zaten bana. Ben davet ederim size. Aha buldu. Aa buna savaş baltası vermiyorlar mı? Atomcraft bu videoyu izliyorsan bence buna savaş baltası koy. Daha güzel olur. Diyorum. Tabi siz bilirsiniz. Ki Atomcraft benim videomu niye izlesin ki ya? Bence güzel başladık. Şöyle. Gayet iyi gidiyoruz. Dokunamıyor biraz. Aa yine aynı adam. Aa fark ettiniz mi chat? Galiba yine mi aynı? Yok lan farklı. Ben anlamadım. Video kaydından bakacağım. Yine aynıysa garip, ne diyeyim. Reis her yerde de bakalım burada nasıl oynuyorsun. %500 aynı. Ben körüm sadece. Bu arada iyi vurdu. Ben de iyi vurdum şimdi. O çok iyi. Oy dokunamıyor. Oy dokunamıyor. Neler oluyor? Yunus Emre Pro. Otur. Abi pot basamadım. Abi sen ne garip oyun tarzın var. Seni ben çözemeyeceğim reis ya. Sana ben 10 düel atsam bile çözemem. Adamın taktiğini bu arada çözdüm. Adamın taktiğini ne biliyor musunuz arkadaşlar? Söyleyeyim size. Böyle vuruyor, uzaklaştırıyor, eğimimi kaydırıyor ve dalıyor. Adamın taktiği o. Onu yapmaya çalışıyor. Ananı satayım, ölüyordum lan. Geldim reis. Geç köşeye. Bence bu reis öldü ya. Bence bu reis gidici. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence bu reis net gidici. Ya reis kanka amacın ne ki? Onu çözemedim.
Arkadaşımıza vurulmadı. Dur şöyle bir taktik yapmayı deneyeceğim. Hop. Abi çok güzel çıktı, size bir şey değil mi chat ya? Chat ne ya? Abi sanki yayındayım ha. Ve bu arkadaşımızı da kestik. İkide bir chat diyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu videodan da bu kadar olsun. İki kere kestik. Bu arada arkadaşlar yani tanıdığım kişi değil. Zaten benim arkadaşlarımın hiçbiri öyle bir hesap açmaz. Yani bunu diyorsanız tanıdığın kişiyle vs atıyorsun. Ya adamın zaten oyun tarzı garip. Yani benim arkadaşlarım öyle vs atmıyor. Açık alan videoları izliyorsanız görürsünüz. Bir dahakilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.